Bastım motorun frenine de anam gücüm yetmedi. Dedim devrilirse de anam alırım öcünü. Dedim anne de ben kere yer köye götürmem diyordum. Zalim anam da fazla kızı sözü.
Düzgün söyle, düzgün atlama, bir yere koy, bir yana atlama.
Bırak.
Bu da hala tutacak.
Bırak. Mesalesi de beş ve teze dağından ay. Ne var dedim de yer köy anam bize yakın ay. Dedim ana da ben kere götürmem diyordum. Zalim anam da kardeş fazla ay. Kızı sözü.
Teknik hayvanını niye Evet.
Koy buna astı var ha.